Bir insanın kaybolduğunu anlatmıştım zaten. Biz sahip çıkamadık, devlet yapacak bir şey yok, sahip çıkamamışız.
Kayıp başvurusunda mı bulundunuz?
Evet, evet.
Ne zaman? Kaç yıldır görüşmüyorsunuz?
Beş yıl.
Efendim?
Beş yıldır.
Beş yıldır.
Ee, şey konuşmayacağım yani beş yıldır.
Hayır, hayır, yani e, hiç konuş, beş yıldır hiç görüşmedi mi sizinle?
Görüşmedik tabii ki.
Peki bu olayı duyduğunuzda ne, ne düşündünüz?
Biz doyum, emniyet geldi bizi götürdü.
Hayır, bir baba olarak ne hissettiniz?
Teşhis yapmak istedim.
Peki baba olarak ne hissettiniz böyle bir terör e, saldırısına, terör örgütü elemanı olmasına?
Kardeşim bu memlekette bir tane mi, beş tane mi, yüz tane mi, bin tane mi? Herkesin psikolojisi bozuldu. Bugün terör, yarın terör, sabah terör, akşam terör. Memlekette yapacak bir şey yok. Kaderde varsa kaşıkta çıkıyor. Anne babaların hiç suçları yok.
Sizin suçunuz yok mu diyorsunuz?
Yoktur tabii. Biz ürettik, çalıştık. O gözümüzde esirgedik. Tırnağımızla kaşıdık. Onları büyütmek için okuttuk.
Kendisi okul mezunu mu?
Tabii Akdeniz matematik bölümü mezunu.
Mezun olduktan sonra mı gitti?
Evet. Siz çok zorluyorsunuz. Gerek yok. Ha ben dedim konuşmayacağım. Ben konuşursam gerekmez. Zaten bizim savcılarımız da hani gerek yok konuşmaya bunlar.
Peki bu terör olayları ile ilgili oğlunuz da bir saldırıda bulundu. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nalet olsun. Saldırıyı kim yaparsa yapsın. İnsan öldürenlere nalet olsun. İnsan öldürmesinler. İnsan yazıktır. O da da yazıktır, ona da yazıktır. Herkese yazıktır. Bu dünya herkese yeter. Bu dünya herkese yeter. İnsanlar ölmesin, analar ağlamasın. Ona da yazık, ona da yazık, hepsine yazık. Yani birisine ya filan yazık, filan yazık, herkese yazıktır. Yazık günahtır.
Bir poli, bir polis, iki kişi şehit oldu.
Kandırılıyor, yapılıyor. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Polisin, öbür arkadaş. Yapacak bir şey yok. Elde bir şey gelmiyor.
Bir mesajınız olacak mı?
Yok. Mesajım yok. Allah herkese kalbine insanlık koysun, vicdan koysun. İnsanlar birbirini öldürmesin. Bunu söyleyeyim.
Peki bu olaydan dolayı, bu terör saldırısından dolayı o duyduğunuzda e, oğlunuzu eleştirdiniz mi?
Pörüş. Ben da, daha önce de eleştirmiştim, sonra da eleştirdim. Öyle insanları buraya ölüme gönderenlere de nalet olsun. Nalet olsun. Öyle olmaz.
Peki beş yıldır aradınız mı onu?
Kim neyi istiyor? He?
beş yıldır aradınız mı?
Aradım hemşerim, aradım. Bırakmadım. Elimi koymadım, taş koymadı. Emek çok verdim. Başarısız kaldım. Ne yapayım?
Dur.